83'te buydu, 90'da bu oldu. Dev gibi hep toplanan paralar faizlere gidiyor. Ve milletin geliri de bozuluyor. Bak 1983 yılında bütün çalışana, köylü, işçi, memur, esnaf gelirlerin %24'ünü alıyordu. Faizciler %75'ini alıyor. 90 senesine geldiğimiz zaman bütün çalışanlar %14'ünü alıyor, faizciler %86'yı alıyor. Böylece gün geçtikçe faizciler eziliyor. Bak bu 91 senesinin bütçesi. 105 trilyon olarak hazırlandı. 20 trilyon açık, 45 trilyon faiz, geriye 40 trilyon kalıyor. Şimdi 92'nin bütçesi de aynı. Demirel ilk gün konuşurken biz denk bütçe yapacağız diyordu. Ertesi gün geldi, dün dündür, bugün bugündür dedi. O da 32 trilyon açık bütçe getirdi. Böylece hiçbir şeyi değiştirmeleri mümkün değil. Bir ülke ki bütçesinin üçte biri faize gidiyor, üçte biri de açık zaten. Geriye kalan da yolun deliğini bile tamir etmeye yetmiyor. Ve işte şimdi bu yolun çıkmaz yol olduğu gözüküyor. Çıkmaz yol. Mümkün değil. Faiz ejderhası öyle büyümüş ki bu ejderhadan kendilerini kurtarmak mümkün değil. Şimdi bak bu Demirel geldi, biz faizleri indireceğiz dedi. Açın bakın. Her hafta borç alıyor hazine bonosu, daha yüksek faizden borç alıyor. Hani indirecektin faizi? İndirirse o parayı satamayacak, alamayacak ki. Azmış bir defa faiz. Yiyor bunları, kasıp kavuruyor. Daha büyük, daha büyük, daha büyük, daha büyük. Faiz böyle içki gibi. Bir adam içkiye alıştı mı, ertesi akşam daha çok içmesi lazım. Ondan sonra daha çok, daha çok, daha çok. Faiz de böyle. O faize paçanı kaptırdın mı, daha büyük, daha büyük, daha büyük, daha büyüğe gitme. 10 sene bunlar bu faizi öyle azdırdılar ki 100 tane Demirel koysan çarklar arasında vız gelir. Ezer atar bu faiz. Hiçbir şey yapamazlar. Bizim seçimde bir şeyimiz vardı biliyorsunuz, bir pankartımız. Bir iş adamı faizden dolayı diyordu ki faiz beni batırdı. Seçimden sonra arkadaşlara takıldım, dedim ki şu pankartı götürün ANAP Partisi'nin kapısına koyun, parti binasından fotoğrafını çekin, ANAP desin ki faiz beni batırdı.
Sonra Türkiye haritasının altına koyun çekin. Türkiye desin ki faiz beni batırdı. Şimdi Bush'un resminin altına koyun çekin dedim. Çünkü Bush'u da Amerika'da şimdi faiz batırıyor. Faiz böyle bir şey. Paçanı kaptırdın mı kurtulamazsın. Hiç çaresi yok. Amerika'da batacak. Aynen Rusya gibi. Hiç mümkün değil. 2 kere 2 4 eder. Bak Kıbrıs Harbi'nin yani Körfez Harbi'nin arkasından Bush'un desteği %91'di. Şimdi %31'e düştü. Yalnız General Motors firması Körfez Harbi'nden beri 500 bin işçi çıkar. General Motors senede 5 milyon otomobil yapıyordu, 2 milyon otomobile düştü. Ne demek bunlar? Çöküyor. Bütün dünyayı sömürdüğü halde. Ne olacak? Hiç çaresi yok. Adil düzene geçilecek. Neymiş hocam adil düzen dediğiniz? Ha, işte şimdi size kısaca adil düzeni takdim etmek istiyorum. Bak adil düzeni size hikaye diye konuşmayacağım ya. Nasıl yürüyen bir düzendir bunu anlatmak istiyorum. Bunun için de size adil düzenin 5 tane ana özelliğini kısaca tanıtmak istiyorum. Birinci özellik genel esaslar. Refah Partisi iş başına gelip adil düzeni ilan ettiği zaman ne olacak? Devlet makro plan yapacak. Projeler yapacak, yönlendirecek, teşvik edecek ve tam destek verecek. Nasıl olacak biraz sonra açıklayacağım. Ne demek bunun manası? Mersin'de hangi yatırımlar yapılacak? Bak ben bu geçtiğimiz cumartesi günü Diyanet Vakfı'nda bir konferans verdim. O konferansta Türkiye bugünkü 100 milyar dolarlık yıllık gelirini bir senede 86 milyar dolar nasıl ilave edebilir? Maden, tarım, orman, sanayi, ağır sanayi projelerini bir bir anlattım. Bütün arkadaşlarımızdan rica ediyorum o konferansın video filmini seyredin. Buraya geldi ve inşallah size başkanımız, arkadaşlarımız bunu göstereceklerdir. Çok mühim bir konferanstır bu. Amerika'da doktora yapmış birçok insan, hatta birçok sivil giyinmiş general arkadaşlar söylediklerine göre geldiler. Oo, bu konferans yeni bir çığır açıyor dediler. Neden? Çünkü laf değil. Ya bu Türkiye'de ne zenginlikler var. Bak o konferansta dedim ki bu taklitçi partiler %1,5 yıllık kalkınma hızı temin ediyor sözde. Yani 100 milyar dolarlık gelire senede 1,5 milyar dolar ilave. Yalnız kavak yetiştirerek milli görüş 1,5 milyar dolar gelire ilave eder.
Yalnız kavak, bir tek kavak projesiyle. Cenab-ı Hak öyle zenginlikler vermiş ki o videoda bir yılda 86 milyar dolar ilave gelir nasıl olacak? Hayvancılıkta ne olacak? Madende ne olacak? Tarımda ne olacak? Bir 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 geniş bir uzman kadrosuna hazırlattırılmış projelerin özeti sunulmuştur. İşte Türkiye'nin kurtuluşu o projelerdedir. Adam olacaksın, bunları çalıştıracaksın, gavur kapısında boş dilenmek yerine kendi mühendislerinin gayretiyle zengin olacaksın. Çünkü Cenab-ı Hak bu nimetleri bize vermiş. Cevdet Sunay hacca gittiği zaman Suud kralına demişti ki, sizde petrol var, zenginsiniz. Kral Faysal rahmetlik oydu o zaman oranın kralı. Cevdet Sunay'a şu cevap vermişti. Cenab-ı Hak bize bir tane petrol vermiş, biz bunu kullana kullana bitiriyoruz. Halbuki her sene bahar ayları geldiği zaman size bizim petrolümüz kadar yeni bir zenginlik veriyor. Bak bizde bir tane ot yetişmiyor. Asıl zengin sizsiniz demiş. Doğru söylüyor. Çünkü madenler, ormanlar, tarım, hayvancılık, sanayi her bakımdan öyle büyük zenginliklerimiz var ki bunu biliyor dünya Siyonizmi. Onun için Refah Partisi'nin iş başına gelmesinden tir tir korkuyor. Neden? Gelirse onlar bu işi, bu projeleri yürütürler. Bunların kolu bileğe tutulmaz. Aman sakın Refah Partisi gelmesin. 50 senedir birbirine düşman SHP ile DYP'yi. Ne olursa olsun günümüzü gün edelim, şu köprüden geçelim diye bir araya getirdiler. Sunni olarak yapıştırdılar. Onlar da görüyorsunuz ikiz kardeşler gibi. Bir oraya dönüyor, bir buraya, ama ne yapacaklarından haberi yok. 100 gün geçmiş, daha işe başlamamış. İşte ben o konferansta iki tane proje gösterdim. Bir tanesi Aydın ilinde Yüzbaşıoğlu valiyken yaptırdığı proje. Yazıcıoğlu. Ne projesi yaptırmış? Aydın ilinde hangi zenginlikler var? Erzincan'a gitti, orada da bu proje, bir de bunu gösterdim. Çünkü bu adil düzenin bir çalışma şeklidir de onun için. Mersin'de, Erdemli'de, Tarsus'ta işsizliği ortadan kaldırmak için ne yapılması lazım? Hangi işlerin yapılması lazım? İşte adil düzende önce bu projeler teşvik edilecek. Mühendisler seferber olacak, bu projeler hazırlanacak. Devlet bunların hazırlanmasını teşvik edecek. Adil düzende bütün ekonomik faaliyeti şahıslar yapar. Devlet ekonomik faaliyet yapmaz.
Bu kitleri ne yapacaksınız? Biz kitleri işletecek adamlara kiraya vereceğiz, satmayacağız. Bunlar gavurlara satıyor. Yok pahasına. Milletin malını yağma ediyorlar. Peki devlet hiçbir ekonomik faaliyette meşgul olmayacak mı? Olacak iki şeyle. Birisi genel hizmetler. Yol, su, mektep, hastane, elektrik. Çeşitli genel hizmetleri, 24 çeşit genel hizmeti devlet vatandaşa hizmet için yapacak. İkincisi